Günaydın arkadaşlar. İzmir'e geldik. Şu anda Alsancak sahildeyiz. Seminer yerimize doğru yürüyoruz. Önce bir kahvaltı yapacağız. Ardından da sizle buluşmak için hazırlıklarımızı tamamlayacağız. Evet, İzmir'deki salonumuza geldik. Buluşmaya katılımcılar gelmeye başladı. Heyecanlıyız hepimiz. Çünkü güzel, keyifli bir muhabbet olacak. Bu organizasyonda bize destek veren Osmanlı Yatırım'a da teşekkür ediyoruz. Şimdi ben şurada şuna kızıyorum. Burada ne kadar zarar var? Rakam olarak söylüyorum size.
Yani 455
455 lira. Ya niye eğitim almıyorsunuz?
Şimdi her şey şu ana kadar zarar ettiğimiz kendi hisselerden bir tanesi.
Tamam abi de yani niye eğitime bu kadar ayak direniyor? Yani bu işi öğrenemez miyim diye mi düşünüyorsun mesela?
Eğitim derken finansal okuryazarlıktan bahsediyorum.
Borsa eğitimi işte. Teknik analiz, takas analiz. Şimdi şu basit bilgiyi bilseydi ayı piyasasında bu hisseye bulaşılmaz. Bu hissenin işi yok diyecek. Basit bir tane cümle yani. Ki diğer cümleleri öğrensen kim bilir neler olur.
Merhabalar, etkinlik nasıl geçiyor?
Daha çok keyifli geçiyor. Yani hem gülüyoruz, hem eğleniyoruz, hem de bilgi alıyoruz. Hatalarımızı görüyoruz. Biraz karışık ama güzel.
Ya etkinlik çok güzel geçiyor. Yani beklediğimiz gibi. Yani Osman Hoca'nın performansı her zamanki gibi çok iyi. Çok memnunuz. Biz portföyümüz yok şimdi.
Çok güzel bilgiler alıyoruz kendisinden. Her zaman kendisinin çok faydalı olduğunu düşünüyorum zaten. Şu ana kadar her şey çok güzel. Teşekkür ediyorum kendisine.
Osman Hoca bu zor piyasada bizim gibi küçük yatırımcıları yaptığı doğru analizlerle doğru bir şekilde, candan bir şekilde yönlendirmeye çalışıyor. Kendisini beğeniyle her zaman takip ediyoruz. Kendisiyle tanıştığım için çok mutluyum.
Kendisine has anlatımıyla bize 2026 vizyonunun nasıl olacağını anlattı. Gayet keyifli. Hisseler üzerine yorumlar yapıldı. Teknik analizler değerlendirildi. 2026'nın Stratejileri belirlendi. Gayet keyifli, iyi ki gelmişim diyorum.
Ama teknik analizden iki tane çok önemli nokta, takas analizden iki tane çok önemli nokta ya da işte temel analizle alakalı çok kritik iki bilgiyi oturtturduğunuz zaman zaten bir şey gözüküyor. Bir fotoğrafın büyük kısmı gözükmeye başlıyor. En azından eski yapmış olduğunuz bariz hataları yapmazsınız. Hani zarar etmenizi bazı noktalarda engeller, kar noktasında da kendinize bir özgüven getirir. Bunlar önemli. Evet, İzmir'deki etkinliğimizi bitirdik. Bugün güzel, keyifli bir seminer oldu. Hem daha önceden tanışmış olduğumuz arkadaşlarla tekrar bir araya gelmiş olduk. Hem de yeni yeni arkadaşlar tanıdık. Yeni yatırımcılar tanıdık. İnşallah bundan sonra diğer şehirlerde de devam edeceğiz. Bu arada Osmanlı Yatırım'a da çok teşekkür ederiz. Bize verdiği katkılardan dolayı. İnşallah farklı şehirlerde yine görüşeceğiz. Hoşça kalın.